Aa hepsi sağ evlerinde. Lan teaming mi yapıyor lan bunlar? Yani dikkatli ol, direkt dalma, silahları var Serdar.
Arabaya kaldı dikkat et. 2.
Uçuyorum oraya, uçuyorum oraya. Bunlar kanka.
Başka takım onlar.
Uçmuyorum, uçmuyorum bunlar.
هذا مزارجي، هذا يوتيوبر. ايه هذا مزارجي. لك هذا يوتيوبر معروف بتركيا.
Niye göremiyorum ya?
Nasıl göremiyorsunuz kardeşim ya kanka?
Göremiyorum.
Aa hepsi sağ evlerinde. Lan teaming mi yapıyor lan bu manyaklar? Bak sağ taraf yıkılacak.
Hangi
Oha oha.
Hangar hangar hangar.
Hangarlar diyor. Hangarı diyor.
Oğlum, bot alacaklardır.
Kanka valla birbirlerini alacaklar şimdi. İzle çatışmaya bak.
Lan 2 M4 buldum ya. Basabiliriz ha, 2 M4'üm var.
Ali bir M4 versem gelirim.
Mermi kanka. Geliyorum geliyorum ya da yanındayım. Al. 60 mermi de attım.
Okey.
Ben gidiyorum yavaş yavaş.
Bot düştü yanıma.
Ben gelemiyorum.
Ben
Silahım yok hala.
Ben kask arıyorum. Dikkat edin ha. Yok birader ya. Neyse kasksız geliyorum ben.
bir daha buldum. Bir tane daha var önde. Sana mı kanka?
Buraya bot geldi kanka.
Yakında ayak sesi bot. Can buraya bakabilecek misin?
Geliyorum kanka.
Ben hafiften yaklaşıyorum kanka.
Önümden geçti gitti adam ya. Olur kanka. Dikkatli ol ama.
Şeyde
I
Şurada gördüm,
bekliyorum.
got supplies.
duydunuz değil mi botu kanka? Şu
Bak bak burada var.
Watch out.
solunuz şurada duydunuz.
Enemies ahead.
Beni görmez bunlar. Dağa dağa çıkıyorlar ama.
Değil mi? Burada bot.
Dışarıda.
Dağa çıkıyorlar.
Ama Ali vur vur.
Önümde bir bot var kanka.
Tamam. Botu vurma lan.
Şey, yok yok püskürtüyorum onları.
Serdar solda araba var mı?
Püskürtüyorum derken abi düşürdüm bir.
Baksana. Aa çok iyisin, çok iyi. Şu sol taraftaki buggy'yi getir Serdar.
Dağda.
Sal bak, getir Serdar onu.
Enemies ahead.
Biz kovalıyoruz mu çocukları?
Aynen kanka.
Önümde bot var.
Gördüm kanka onu.
Ali işaret.
Kanka görüyor mu?
Watch out.
Senin üstünde solda.
Buggy ile seni mi alayım abi?
Beni al Serdar.
Bir daha düştü. Oyna bebeğim.
Çok iyisin.
O çocuklar geri dikkat
Sür Serdar.
Nereye?
edin size ya.
Ali bir daha işaretle bize. Bas abim.
Siste siste siste.
Sola sola koşuyor. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Serdar dikkatli ol, direkt dalma, silahları var Serdar. Tamam. Sal burada Serdar, bir oynayalım artık.
Var yukarıda bir yere gitti, bir yere gitti o bir tane.
Alayım.
Koşuyor şurada.
Watch out!
Aşağı aşağı koşuyor kanka, vurursunuz.
Tamam.
Canı azdır büyük bir ihtimal.
Koşuyorum ben.
Amigo bitire bitire gelsene kanka.
Koşuyorum, geliyorum.
Gaz nerede?
Bilmiyorum. Aşağı altımıza altımıza indi, dikkat edin.
Ben
Arabaya binmiş. Ah.
Bir tane vursam var ya headshot diyorum ya.
Kesinlikle ne düz body'ye düşer ya, bir şeyleri yoktu.
ورا السور، ورا السور هو. Okay okay، انا cover. ايه سبع سبع، خليك خليك خليك، انا بجيك سبع.
Da kask yok.
Ha okey.
Yani.
Kask var bende bir tane.
Süren bir Pochinki.
Siz gidin.
nereye?
Pochinki.
Tüt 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 tüt.
<laughs> Bir daha düştüm sabah. Ne yapıyordum ben? Evet, evet.
Vallahi
Kaç kilim var biraderim?
Ha?
benim vücut
Bot değil bu arada o arada. Kaç kilim var?
6.
inatla kovalıyor adamı.
İnatla kovalıyor kanka seni. M4 var. Bak SYRİA falan var ya, hepsi gerçek. Hadi bas. O SYRİA az 8 herhalde kanka, öyle diyorlar.
Oy.
Az 8 yıldız diyorlar. Bilmiyorum.
Artık.
Bakacağız, puanı iyi vermesi lazım. Yine alalım.
Çok çok sağlam maç bu. Burayı bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu
Kanka, bu
Enemies ahead!
alalım.
araba oradalar.
Okey, anladım.
Oğlum bak sağda.
Sağ taraftaydı kanka.
Oğlum 10 kişi bak 40 kişi var ya, 1 kişi.
Aşağı düşmüş, aşağı düşmüş. Soldan çıkılıyor ama. Dikkat edin. Taşın arkasından.
Adamlar orada, adamlar orada, adamlar orada.
1-7.
Benden ne bir yedi?
Çatı yukarıda. Araba kaldı, araba kaldı. Dikkat et. Temiz.
Hayır değil.
Ya ben ona çok vurdum da canı kalmadı. Drop'un sağında.
Şey kaldırsaydın.
Görmedim.
Abi.
Ya gördüm ben ama. Helalsin Serdar.
Temiz.
Nasıl alsın?
<coughs>
Temiz gibi.
Temiz gibi mi?
Şu an temiz.
AVM var, AVM ver kardeşine.
Al.
Ha tekneyle gelmişler lan.
Adam
Arabalı değiller.
Nerede AVM?
Araba mı gidiyor lan? Araba gidiyor önümüze.
Araba sprey, sprey at, sprey at, sprey at.
Harikasınız. Harikasınız. Korkmayın, devam. Patlatın artık. Patlatın. Patlatın.
Öldü, temiz.
Helal.
Harika detaylarsınız.
Mermi almam lazım ha.
Oradaki mermi yorar, haberin olsun. Oraya sis at, sis at oraya. Sis at.
Ben ne yapıyorum, siz atın.
Tamam tamam.
Ne tamam tamam.
Bir tane daha sis attı.
Sıkıntı yok.
İyi. Tamam tamam. Ne oluyor lan?
Lootlarsınız.
Scope vardır amigo ya. Bir tane.
AVM var bunda, alın. Mermilerini ben çektim.
Aldım.
Binin. Sisler açılmasın.
Nerede lan?
Yapıştırmasanız abi.
AVM'yi aldınız mı?
Yo, alamıyorum. Nerede olduğunu göremiyorum.
Burada burada.
Şarjım bitiyor.
Marked an enemy's death crate.
Alamadım.
Bak kimse
Soldan bak gidiyor. Soldan soldan
Watch out!
Aa, soldan bak gidiyor.
ölmüyor.
Alan dışı. Alan dışı sola sola gidiyor.
Kanka bir tane adamın peşine düşmeyek ya.
Watch out!
2 2 2. Bize doğru geliyor.
Marked a location.
Önümüzde adam var. Önümüzde adam var abi. Cihan abi. Önümüzde zaten adam vardı. Ağaçta.
Gördüm buggy'yi.
Önümüze baktım.
Buggy'yi gördüm, sıkıntı yok.
Tamam, devam et. Bakiye devam et.
Durdu mu lan orada benzin koydu. Devam et.
Watch out!
Lan mermi kalmadı gene.
Oyun böyle oynanır ya.
Arkada adam var, arkada adam var. Serdar
Nerede?
Tamam.
sesin gelmiyor.
Ben işaretledim de.
Şurada.
Watch out!
Gördüm.
Zıplıyor diyecektim. Mermi alsak ya birader, 150 mermim kaldı.
Kanka.
Aynen abi. Ben yakıt bastım buna.
Kanka
Watch out!
Sağda bir şey kalmış.
Orası o zaman.
şey değil, adam var. 1 2.
Uçuyorum oraya, uçuyorum oraya. Bunlar kanka.
Başka takım onlar.
Uçmuyorum, uçmuyorum. Bunlar. Aradığımız kan. Ah. Aradığımız kan burası. Bari çekeyim ben, sal ya. Dikkatli olun, çok iyisiniz. İçeride. Vurun. Harikasın bro.
Sağda ben.
Bitirtme amigoyu. Serdar destek ver.
Kanka sonradan olması lazım. Ben adam sandım orada ya.
Dur, adam geldi. Geç arkaya amigo.
Geçtim.
Buraya sis lazım.
Buraya bir smoke at, smoke at.
Buraya sis lazım. Seri smoke.
İçeri gir.
Gel gel gel.
Adam geliyor.
Gelemez.
Ya.
Adam görüyor bizi arkadaki.
Tamam beni tutarsınız aslında.
Lan önüme geçip durma. Birini. Gazi bizden adamı al.
Alacağım alacağım bir saniye.
Tamam alıyor şu an.
Ah.
Sol tarafa bir rush attım geldim kanka.
Kanka rastgele vuruyorlar var. Nasıl vuruyorlar biliyor musun?
Bir şey soracağım, biz kıyıyı niye bitirmedik? Niye kimse gelmedi benimle? Kanka gelemedik ki.
Kanka ben düştüm.
Ben abim düştü onu tuttum.
Oğlum 3 adam baydım, son adamdı lan. Ona da çok vurdum da canım kalmadı.
Araba geldi. Dikkat et. İçeri gel bir Ali şey atsana bana biraz. Enerji hiç yok. Bombayı bizden mi çektiniz? Çok iyi Gazi.
Ben attım düştü.
Oraya araçlayıp alalım mı sol tarafı?
Bekle bekle alacağım hepsini düşüreceğim.
Abi dışarı çok vuruyor.
Oha dışarı çok vuruyor. Çok fazla vuruyor.
Ali birden nak alırsan oraya oynarım.
Kanka
Ben smoke atıyorum buraya.
çıkacağım ağızlarına şimdi.
Kanka arkaya gitme.
Araç geliyor bize doğru. Bak solunda Can.
Yok gelmiyor buraya.
Mermi atsana.
Ben de gireyim mi içeriye, dışarıda mı kalayım?
AVM mermisi atsana.
Ha AVM veririm.
Mermisi atıversene. Eyvallah kanka.
İçeri geldi mi? Yok. Serdar içeri gelsin abicim. Bir sis atacağım bekle.
Geleceğim şimdi, smoke çıktı.
Tamam bir smoke daha attım ben.
Gelebiliyor mu?
Bombadan
Ali
Aldım.
Okay.
arkadaki bomba
Bizim sağ aşağı,
Watch out!
atar ya.
sağ tarafı almamız lazım.
Watch out!
Şu sağ alt tarafı
Marked a
Sisim
almamız lazım.
location.
kalmadı benim.
Kiti mi kalmadı? Al attım.
Sisim sis kalmadı. Kit var.
Lan yandım. Anana uğradım. Lan araba geliyor.
Çıkma Serdar. Serdar çıkma. Birbirlerini yesinler gel. Oğlum o onlardan ya.
Molotov sen mi attın abi?
Bir tane daha sis varsa atsana.
Yok yok.
سبع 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 معي.
وراك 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 وراك. رجع رجع رجع.
لا حاطني يد رجع سبع. لا سبع.
جت فزعة.
صوت. يا الله الله يسامحهم اللي ورانا يا زلمة.
جوني.
İptal.
هدول اللي شالوني.
لا لا.
مين قدامي اللي شالني؟ أبو السيارة اللي شالوني.
يعمل هيك الأتراك، ليك ليك ليك.
يا لطيف يفضع عينهم.
شو هاد مستوحشين بال game، عم يلعبوا push.
والله بيلعبوا هدول ها؟
والله بيلعبوا الأتراك، عم يلعبوها push، يفضع عينهم على اللعب.
ليك كفروا له هاد، ليك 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 عم يتكفر له بجسمه. لسه في حدا من جماعتنا ده؟ ان شاء الله بس ما يكونوا نقصوني ولو. يه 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 يه.
أسامة.
هذا ليك عم تفرج، انتوا طلعتوا؟
لا لا، عم
إيه.
عم نتفرج، ضاعينه طلع له open.
اتفرج، أنا عم اتفرج. إيه.
يا عم غريب هدول الورا يا زلمة، ليش هيك ما عم يعملوا شيء الورا؟ نعم لا يهري نعمتهم بالنيد ها؟ حبيبي والله. معلم وقعون؟
وقع. إيه وقع واحد.
هذا نور فعلا، هذا اللي تحالفوا معنا أول شيء.
إيه هذول النار. إيه.
معلم في واحد منهم معه 9 kill.
آه.
هذا ميزارجي، هذا YouTuber.
يعني واحد منهم.
إيه هذا ميزارجي. ليك هذا YouTuber معروف بتركيا. بس ما هن اللي شالونا ها؟
لا لا، مو هن السوق.
لا لا مو هن اللي شالونا، نحن كنا عم نتفايت مع ناس اجوا هن فقتلوهم لهدوك، فقلبت الكاميرا عليهم، بس ما هن اللي شالونا لا. إيه هذا YouTuber، هذا مزارجي. إيه سيدي ما علينا، يلا GG.
Sis kalmadı.
Ya oğlum bu adamlar kendi birbirlerine sıkmıyorlar, bana sıkıyorlar sadece. Lan.
Vuruyorlar vuruyorlar.
Lan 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 lan.
Gazi ne yaptın?
Ya yamaçtaydım ya. Ya of, ileride arkada biri yatıyormuş.
Bekle abi, el bombasıyla birini bayılttım.
Arkadan geliyor. Doktora biri yatıyor.
Serdar oynaman lazım. Git çıkma çıkma çıkma, geri gel. Çok iyi oyna hadi hadi.
Oynama oynama oynama.
Geri gel Serdar, geri gel içeri.
Tamam zor.
Serdar. Sağdan biri sıkıyor. Çıkma Can. Bak itin biri arkada yatıyor, kill çekiyor.
Bir bomba gelirse bize GG'yiz.
Evet.
Ne en nefret ettiğim yer şurası ya.
Dur. Dur kanka dur, ses kasmam lazım. Aha.
Benim deş geldi.
Kendi kendini patlattı. Yo.
Bir tane sisimiz olsa şu an bayağı iyi olacaktı ya. Arkada var hala abi.
Var var, sesi duyuyorum. Bomba mı?
Ben çektim bombayı.
Tamam. Dikkatli kullan. Tamam. Üşene dikkatli oyna. Geri çık, geri çık, geri çık. Üşene geri çık. Üşene avantajlı. İçeri gir, içeri gir Serdar. İçeri gel. Öldü onu. Ah, küfür edeceğim artık. Turnuvada gibi ya. Murat sen izleme ki.
13 saniyeniz var. 13 saniyeniz var.
Biliyorum kanka, biliyorum, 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 biliyorum kanka.
Satmanız lazım önünüzde.
Bende hiç sis yok ya. Direkt koşayım mı ben?
Hayır, ölme. Hayır ya.
Abi ben koşabildim aslında da.
Basarsam alırım, koş.
Serdar yardım et.
Bunu bassam alırdım ya. Yok yok Serdar oyna oyna.
Neyse dön dön dön.
Ulan. Ulan çocuk ya.
Yeleğim yok biliyor musun şu an hiç?
Sıkıntı yok abicim. Burada şey vardı ya. Araba vardı. Arabayla giderdik Serdar ya.
Enemies ahead!
Sağlık olsun, oyna sen. Al birinciliği. Kaydı ayağım orada ya. Yatarak git bu saatte sonra aynen.
Lan full adamlara veriyor baksana. Ucu bilen adamlarda.
Ah.
Serdar o mesafeden kanka sen
O Serdar. Daha yok bir şey.
düşmez ki.
Acele etme ya. A
Pencereye eğim koyup sıkabilirsin.
yok ya.
Geliyor, hepsi geliyor. Alırsın Serdar.